Evet, hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber YouTube kanalımızda bir ilk olan oyun videosu çekeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar, oyun videomuz Among Us olacak. Şimdi hemen oyunumuza geçelim. Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone olup beğenip ve bildirim zilini açıp açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi oyunumuza geçelim. Şöyle oyunu seçiyorum. Evet, geldik polis olarak. Burayı basıyorum. Açın kapıyı. Bu arada Jason maskesi takmaya çalışacağım, varsa tabii bende. Jason maskesi var mı? Yok ya. Allah Allah. <laughs> Çocuğa bak. Babacığım, burayı görecek miyiz? Paolo ne ya? Doktor. Arkadaşlar, şimdi bu şeyden sonra, yani bu bölümden sonra, bu şeyi oynadıktan sonra doktor olacağız. Asker olacağız. Daha ne diyeyim yani, bir sürü şey olacağız. Yani böyle şeyler olacağız. Karakterler olacağız. Evet, buranın polisiyim ben. Kameralardan izleme hakkım var. Şöyle gidelim. Aha, birisi öldü. Yeşil yeşil yeşil. Gördünüz mü? Yeşil yeşil. Hep oyunu kuran zaten <laughs> impostor olur. Bunu herkes bilir. Doğru düzgün oyunu oynayamadığımız için şu an hala polis kıyafetiyle duralım. Doğru düzgün bir oyunu oynayalım, sonra asker olacağız. Sonra doktor olacağız. Bende Jason maskesi yok arkadaşlar. Olsaydı takacaktım. Bir de impostor olunca Jason impostor çok iyi olmaz mı? Buradan bir tane. Tamam. Yeri ben biliyorum. Köpek de arkadan saf gibi koşuyor ya. <laughs> Hemen şurayı açalım. Şöyle. Dumandan kaç. Püf, öf, püf. Çok kötü kokuyor. Duman. Beyler, siz onu yapın. Ben buradan şey yapıyorum. Yani oradaki arkadaşlarıma söylüyorum arkadaşlar. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, çok iyiyiz. Easy peasy.
Şuradan. Nereydi görevimiz? Evet, yaptık az önce zaten. O sırada ben haritaya bakayım. Admin'e geldik. Burası admin. Bir de buradan imposterların, mesela orada iki kişi var. Bir kişi yok olursa oradan impostor öldürmüş olur ya da oradan çıkmış olur. Bu size çok gerekli olur. Neden burada diye sormayın. Çok gerekli olabilir. Neredeydi şimdi görevimiz? Ve geldik. Şöyle. Ya o bilgisayarda çok zor oluyor bunu yapmak ya. Niye çıktı? Neyse. Ya çıkıyor. Evet, ne oldu? Kimi gördünüz? İhbar altında kimi gördünüz anlaşıldı, tamam. <laughs> Polis olduğumuz için tabii her şeyi bilmiyoruz. Devi mi? Devi diyorlar. Ben skip geçtim arkadaşlar. Diğerleri şey yapacak zaten. Kendileri şey yaparlar. Çünkü ben bilmiyorum. Görseydim skip yapmazdım. Ben şu anlık skip yaptım. Tekrar hatırlatıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirim zilini açıp beğenmeyi unutmayın. Bunu herkes unutuyor ama ben size tekrar tekrar hatırlatacağım arkadaşlar. Ben skip geçtim gördüğünüz gibi. Hayır. Doğru insanı yakaladık. Sizden memnun duyuyorum askerlerim benim. Beyaz mı yoksa? Çünkü beyaz hiç evet evet bu böyle böyle falan demedi hiç. Merhaba dostum. Senden gurur duyuyorum. Sakın öldüreyim deme ha. Impostorsan. Biraz önce gördünüz mü? Kapının içinden geçti. Vay, sen misin yoksa? Hayır, hayır. Impostor. Galiba bu. Bu. Yeminle bu. Bu. Çok arkamdan dolanıyor ya. Hemen şuradan kırmızı düğmeye basalım. Hayır. Sen misin yoksa? Emin olmayınca bilmiyor. Siyah.
Evet. Tekrar tekrar yazarsanız herkes size ayak uydurur arkadaşlar. Bu da bir örnek. Okey dediler, gördüğünüz gibi evet dediler, tamam dediler. Siyaha oy veriyorlar herkes. Çünkü arkamdan geldiğini siz de gördünüz. Ve goodbye. Ama beyazın hiç gıdı çıtı çıkmıyor. Ana, yanlış adamı şey yaptık. Ben köpeğe bakın. <laughs> Köpeğe bakın arkadaşlar. <laughs> Köpeğe bakın. <laughs> Yukarıya çıkmaya çalışıyor. <laughs> Babacım senin sonunda gördüm. KitKat. KitKat yapmış adını ama kendi kahverengi ya da kırmızı yapmamış. KitKat çikolata. Blue mu? No no. Hayır. Hayır, ben değilim. Siyahı suçladığım için bana oy veriyorlar. Nasıl? Hayır. Ben değilim. Mino. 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 Ya. Git ya. Bence beyaz ya. Beyaz beyaz. Siyah oy verdik diye beni suçladılar. Bakın demiştim, beyazın hiç çıtı çıkmıyordu arkadaşlar. Şimdi başka bir şeye gelelim. Çünkü bu biraz sıktı. Ve söz verdiğim gibi şimdi Zayet şöyle asker yapalım kendimizi, bir güzel yapalım. Saklambaç. Hayır. Ya yapamadık. Impostor olamadık. Ben bir oyundan çıkayım arkadaşlar. Furkan. Girelim buna. Arkadaşlar şimdi kısa bir mola veriyoruz arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.